Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosundan herkese selamlar. Kulaklığımı taktım. Bu videoda ne yapıyoruz abi? Bu videoda çok güzel bir şey yapacağız. Bir dakika hemen oyuna geçelim bir dakika. Kusura bakmayın. Ha. Evet arkadaşlar, şu anda arkamda görmüş olduğunuz üzere, yani şurada görmüş olduğunuz gibi oyundayız. 17. sezon hatta bitmek üzere 18. sezona geleceğiz arkadaşlar. 18. sezon olduğumuzda güzel, inşallah güzel beleş kıyafetler falan verecek. Bir de PUBG Mobile'a yeni gelen güncelleme var. 2 günün içinde gelecek. Onu da test edeceğiz. Eğer bu tarz daha çok video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup tüm bildirimleri açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Yorum yaparsanız kalp atıyorum ve yanıt da veriyorum. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yeni bir elbise aldım. Bu elbise arkadaşlar çok güzel. Yani 5 maç tamamladım tamı tamına. İlk ona girdim. O yüzden bu elbiseyi kazandım arkadaşlar. Nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız 17. sezona giriyorsunuz alttan. Oradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Ekran birazcık bir tık kötü oluyor arada sırada. Artık onu da idare edeceğiz. İyi, böyle bir hareket yapayım dedim. Şık bir hareket yapayım dedim. Şimdi hemen lafı hiç uzatmadan bir maçımıza girelim arkadaşlar. Hiç uzatmadan bir maçımıza girdik. Evet, ban, bak ban. Şu ban şeylerini hiç sevmiyorum. Evet, maçımız başladı arkadaşlar. Şimdi oğlum eceliniz geliyor arkadaşlar, bakın. Hiç affetmeyeceğim. Delirttiniz oğlum beni. Delirttiniz lan beni. Gel gel gel. Gel gel gel. Buraya gel buraya. Bak bak buraya bak bak. Şşş, bak bak. İfot. Dayı arkamdan gelmeseydin be. Tamam lan. Ben de arkacı dümbük oldum bu saatten sonra. Bundan sonra yorumlara arkacı dümbük yazanı var ya. Neredeler? Aa, bir tanesi ayak sesi aldım. Geliyor, geldi. Lan geri zekalı, kilini çalacaktım salak. Neyse. Ekran biraz kötü oldu. Ha, düzelttim arkadaşlar, kusura bakma. Hayır. Hadi. Canı çok az. Öldü lan. Kilimi çaldı bir tane ya şerefsiz. Ulan dümbük kilimi çaldı. Bir dakika bak buraya. Buraya bak buraya. Şşş. Ne yaparsın? Bana sıkarsın. Tamam.
Bir dakika dayı. Sıkma. Sıkma. Bak dost olabiliriz. Sıkma diyorum ya. Bak. Lan. Ne yaparsınız? Ne yaparsınız be hayvan? Ne yaparsınız? Hı? Ay anayı ya. Sen ne yaparsın orada? Hı? Pusarsın. Ağzına tükürürüm. Ama önce senin. Buraya bak, buraya bak. Oğlum adama kaç tanesi arkadan geliyor bu şerefsiz. Ölüyorum lan dakika başı. Ulan bekle bekle. Videonun başlığı buldum. Delirttiniz lan beni. Lan beni delirttiniz lan. Ben birini öldürürüm, öyle öldürürüm. Birini almadan gitmem. Bunu kafanıza sokun. Dayı kalıcı değilim ama bir kili alıp gideceğim. Kalıcı değilim dayı. Bir kill verin yani. Bir arkadaşınızı satın. Satın dedim. Sıkmayın demedim. Pezevenkler. Ses aldım. Gördüm. Ne yaparsın be hayvan? Ananı bana sıkar. Anladım. Bana sıkar. Ve baya baya arkamdan dolaşır. Bu hayvan. Geliyor. Ben de gelir. Şaka şaka şaka. Gül değil gül. Artık videoya edit de koyamıyorum ya. Bu videoya edit koymadım. Ama diğer videoya edit koymamı istiyorsanız bu videoyu 10 like gelmeli abi. 10 like gelmezse edit koymuyorum artık. Çünkü edit koya koya bir hal oldum. Bir daha bakar mı? Sen bakarsın. Ama canın az, az değil mi be hayvan? Şuradan gelir. Ama siz farkına varmazsınız. Niye? Salaksınız. Buraya tekrardan gelir. Gelir mi? Gelir. Ama ben izin vermez. Kıbrıs'a buradan selamlar dayı. Bak buraya. Ne ölmez bir hayvansın. Sen ne ölmez bir hayvansın. Bugün Barış G'nin laflarıyla oynayacağım. Ben bilmiyorum oğlum oradan geleceğinizi. Ben salağım, oradan bilmiyorum yani geleceğinizi. Aptal. Lan! Sıkma. Kim sıktı? Hangi hayvan? Aa, aşağıda aşağıda. Aşağıda gördüm. Artık kaçışın yok. Gördüm dayı. Merdivenden mi çıktı? Merdivende. Tövbe yarabbim be. Lan salaklar öldürmeyin ya. Aa, lan lan.
<laughs> Yalnız adamın kafasını iyi bulandırdım ha. Lan! Hayır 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 hayır. Ulan nasıl bir pezevenksiniz ya? Ben nasıl bir pezevekliğin içinde yaşıyorum abi? Şuradan tekrar gelirler mi? Gelmezler bence. Artık oradan yemez. Bir daha bak. Bir daha bakarsın, bakar. Ben biliyorum malımı. Bakar. Çünkü malsın. Çünkü malsınız abi, mal. Bildiğim mal. Bende de birazcık salaklık var, evet. Kabul ediyorum ama. Burada tekrar gelir. Gelir mi? Gelir. Bakın arkadaşlar, seyredin. Seyret, geliyor bak. Gel. Geliyor. Geldi. Ben biliyorum ya. Ben bu oyunu yazmışım abi ya. Oyunun kitabını yazmışım oğlum. Lan bir yerinde dur pezevenk. Lan haritayı açtım. Ulan bir yerinde dur be hayvan. Bir yerinde dur be. Hayır hayır hayır. Aa, DBS var, onda da DBS var. Lan onda DBS var. Senin yaptığın şerefsizlik. Şerefsizlik senin yaptığın şerefsizlik. Ama ben de şerefsizlik yaparım. Ben de şerefsizlik yaparım. Seyret bak. Seyret arkamda. Çaktırmadım. Keşke çaktırsaydım. Aha. Tavayı aldı bizim takım. Koyduk mu? Koyduk. Bir daha koyalım. Gösterişe gerek yok. Hemen arkadaşlar bir el daha atıyoruz. Tamı tamına 3 el oynayacağım. Bakalım kaç kill olacak arkadaşlar. Hasta olduğum için video atamadım. Yaklaşık 4 gün oldu. 4 gündür video gelmiyor. Maçımız başladı. Hastayım arkadaşlar, yani hasta oldum. 4 gündür hastaydım yani. Onun için video gelmedi. Ne yaparsın be hayvan? Sen oraya niye pusarsın? Ha? Akıl var, mantık var. Mal mısın? Salak mısın? Tamam biraz pusarsın. Tamam olur, o kadar olur. Bak. Ha bak, bunun yaptığı mallık. Bak örnek vereyim, bu mal. Malın da malı. Bizim takımda da mal var. Benim kilimi çalan o kişi var ya, o mal. Bak şu da mal. Oraya ondan sonra oraya pusanları var ya, leblebi gibi üfleteceğim. Buraya gelir. Buradan gelir. Nereye kaçar? Bizimki 4 numara şuraya sıkar. Sıksın baba. Sen de oraya sıkarsın. Ama iki kişisiniz. İki kişisiniz yani, olur mu? Olmaz. O yüzden kim haklı arkadaşlar? Ben.
Bak. Tekrar oraya pusma. Bak gene pusuyorsun. Gene pusmayın arkadaşlar. Oraya niye pusuyorsun? Bok mu var be hayvan? Orada bok mu var lan? Allah Allah. Aa, gördüm. Öleceğim, kesin öleceğim. Çünkü oraya pusuyorlar ve beni deliyorlar artık. Delirttiniz beni, delirttiniz oğlum. Bu maçta artık delirdim. Artık ben delirdim oğlum. Delirdim lan, vallahi delirdim abi bak. Delirdim. Gerçekten <laughs> delirdim, kafayı yiyeceğim. Oğlum. Allah'ın salakları. Buraya pusan bir tane mal vardı. O nerede? Gel gel buraya gel. Sen var ya. Sen var ya hayatımda gördüğüm en gerizekalı malsın. Sen de öyle. Oraya niye için pusuyorsunuz? Bana bir sebep söyleyin. Ve sen neden arkamdan geliyorsun? Allah'ın salakları. Normalce oyununuzu oynayın be. Normalce hile yapmadan oyununuzu oynayın. Ha? Yani illa böyle mi yapalım dayı hı? Oğlum ölsene. Kilimi çalmayın gerizekalılar. Kilimi çalmayın be hayvanlar. Vallahi bizim takım var ya, osurgan otuna çevirdiler. Yani osuruk çiçeği yaptılar bizim takımı. O derece. Ha. Bu da mal, malın da malı. Şu da mal. Şu zaten gerçek mal. Zaten ben öldürürse hakiki mal diyecektim ki gerçekten de hakiki mal oldu. Arkamdan sıkan mal. Malın da malı, hakiki mal. Bak abi bu var ya, bu gerçek mal. Bu da mal. Bunlar var ya arkadaşlar, bunlar hep mal. Bir daha mal demeyeceğim. Tabi ama yaparlarsa diyeceğim. O yüzden salak salak yorumlara yazmayın. Niye mal diyorsun? Oğlum akşamın 11'inde video çekiyorum. Siz mal gibi. Bir rahat dur lan, yerinde dur lan. Ne? Ne? Ben anlamadım, bir dakika. Ne? Nasıl? Nasıl ya? Bir dakika. Bu buraya pusar. Bunun ağzına tükürürüm. Bizim takım oraya sıkar. Bizimkiler bu adamı alır. Yok almaz. Ben alırım ya da. Ya sen ya ben. Evet ben.
Ama bundan sonra şöyle arkadaşlar, hemen söylüyorum. Ya sen ya ben diye bir şey yok. İyi izle. İzle bayı. Direkt sen var. Sen ve ben diye bir şey yok abi bundan sonra. Direkt sen var. Ananın çotuna. Çotuna. Anladın? Anlamayan için bir daha tekrar edeyim. Ananın çatına. Burası bizim yer. Bizim yuva. Biri Groza'yla iyi bir şey yapıyor yani. Allah herkese şifa versin. Biri Groza ile şu mal herhalde. Lan bir yerinde dur. Lan kelime bir çalma da şu lanet bir silahtan kurtulayım ya. Bu nasıl bir silah ha? Bu oyuna bu silahı kim koydu ya? Aa, salağı gördüm bir dakika. Fark etti mi? Fark etti. Oğlum mal mısın? Nasıl fark ettin lan? Aynen. Bak. Evet, mal olduğunu kanıtladı arkadaşlar. Bende de biraz salaklık var. Bak şimdi. Bende de biraz salaklık var arkadaşlar. Ben biraz kabul ediyorum yani. Bak. Bak adamdan başka her tarafa sıkmadım mı? Sıktım. Oğlum ne yaparsınız ya? Ne yaparsınız oğlum ya? Salak mısınız nesiniz ya? Iskaladın dayı. Bir dahaki sefere. Bir dahaki sefere tekrar denemeyiniz. Yani adam bana önce karra sıktı biri, sonra da birisi DBS'le o beni alacaktı ki onun killini çaldı. Niye birbirinizin killini çalarsınız? Headshot'a düşmeyen zombi pezevenk. Headshot'a düşmeyen zombi pezevenk arkadaşlar. İlk defa gördüm. Şaşırdım mı? Çünkü bayağı bir hile kullanan var. Bak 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 bak, salağa bak, görmedim la beni, gördü. Yok, 2 numarayı devir. 2 numarayı devir. 2 numarayı devir lan gerizekalılar. Bak bak salağa bak, yumrukla öldürücü beni. Mala bak. Sizin kadar mal birisini görmedim ben, salak. Hadi öldür, tamam hadi. Hadi öldür. Ama killerini çalıyor bak bir arkadaşlar, birbirlerini salaklar birbirlerinin killini çalıyor. Bu kesin hile. Hile mi değil. Ölmeyin, ağzınıza tükürürüm. Ölmeyin bakın. Bunlar bizi iyice kıttırdı, ölmeyin. Ölmeyin diyorum, ölecekler. %100 ölecekler. Dediğime bakın arkadaşlar.
Şom ağızlıyım ya. Demeseydim belki ölmezdik abi. Bilmeyeyim artık. Arkadaşlar hemen bir kill, bir leş, yani bir el daha oynuyoruz. Ondan sonra da videomuzun sonuna geleceğiz. Görüşmek üzere. Evet, maçımız başladı. Herkese Allah'tan rahmet diliyorum, şifa diliyorum. Çünkü psikopat geldi. Artık var ya, oyunun içinden geçmezsem var ya, benim adım bundan sonra Dümbük oğlum. Oyunun içinden geçeceğim. Direkt sizin içinden geçeceğim. Direkt oyunun içinden geçiyorum. İyi izleyin abi. Bu el son. Ama gerçekten deli olduğum için, psikopat olduğum için artık var ya, adamdan başka her tarafa sıkar bir manyak oldum. Hatta atlayacağım, şuradan gideceğim. Direkt psikopatlık abi yaptım. Bak. Seyret. Canımı veririm ama o senin canını yakarım. Öyle bir psikopatım. Bak aşağıdalar ki salaklar. Fark etti mi? Fark etmedi. Niye fark etmedim biliyor musun? Mal. Arkamda mı? Arkamda. Arkacı. Ama bak ben de arkacılığı çok severim. Yapayım mı? Yok. Çünkü ben senin gibi şerefsiz değilim. Arada bir şerefsizlik yapıyorum ama o da olsun yani. Bak. Adamların içinden geçeceğim demiştim değil mi arkadaşlar? Bunlara hiçbirini saymayın. Tek ikileş mi yaptım? Hiçbirini saymayın. Zaten oyun daha yeni başlıyor. Ben bunların içinden geçeceğim. Size sözüm olsun. Gerçekten de geçeceğim. Size gerçekten sözüm olsun. Bak o kadar delirdim ki haritayı açtım, adamdan başka her tarafa sıkarım. Bak öldüm. Öldüm. Niye? Böyle kabak gibi ortadaydım. Ama içlerinden geçerim demiştim. Geçeceğim de, merak etmeyin. O kafasını gösterecek. %100 gösterecek. Yani kafasını göstermezse var ya, benden dümbüğü yok. Gösterdi ve ona sıktı. Gelir. Lan adam hareket etmiyor lan. Yürü. Geçeceğim abi, geçeceğim. Ben içinizden geçeceğim. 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 Dedim mi geçeceğim.
Şu var ya, şu Suriye Arap, Arap, ente Arap Suri. Beni deli ediyor. O ente Arabistan. Sen arkadaşlık yapmayı çok seviyorsun değil mi? Ben de seviyorum be kanka. Ama fazla önermem. Buradan gelen var mı? Gelir. Gel. Bak bak. Bak Allah'ın salağına bak abi bak. Bak. Bak çok ince gözüküyor. Bak. Allah'ın salağına bakar mısın? Ben sizin gibi bir aptal görmedim ya. Gerçekten. Ne için yani? Niye? Bak şu merdivende bir tane aptal var. 3 numara fark etti. Ama öldü salak gibi. Gelir. Suriye Arap'mış o da. O pelerini var ya, sarılı, kırmızılı pelerinli bir kıyafeti var. O Suriye Arap. Aa bak bu. Bu değil abi. Bu değil. Birazdan o da çıkar. Kafasını o da çıkarır. Şu mutanttan kurtulayım var ya. Aa. Bak buraya, bak buraya. Suriye Arap. Sen var ya hayatımda gördüğüm en salak Suriye Arapsın. Ente Suriye mal. Sen de salaksın. Ben adamların içinden geçerim. Ben sözümü tutarım abi. Ben dediğimi yaparım. Bak. Geçeceğim demiştim. Geçerim. Tabi tavaya geçebilir miyim onu bilmiyorum ama adamların içinden geçiyorum da. 2 numara geçmiş olsun diyorum. Hemen senin intikamını alıyorum. Suriye Arap adama sıkar, bizim adamı öldürür. Ölmez. Ben kesin ölür. Adam peşimi bırakmaz mı? Bırakmazmış. Onu anladık. Arap Suriye öldüm. Salak 3 numarada. Ay çok biz geçirdi lan. Bir dakika. E ama sen artık çok oldun. Dakika başı bir zıplama falan falan. Sen zıplamayı çok seviyorsun kanka. Sen git önce bir evine git tamam mı? Önce bir trambolin al, öyle zıpla. Öyle zıplamayla olmaz. Öyle zıplarsan çok şey olur. Sen sürekli öyle zıplarsan ölürsün dakika başı. Yapma ya. Ya da yapacaksın, öleceksin. Yani sana tavsiye etmem yani. Suriye Arap buraya gelir. Gelir ama ölür de. Benim kilimi kim çaldı? King Bırcızırızırı. Bak King Rızır var ya şu. Sürekli benim kilimi çalıyor. Beni hasta ediyor. Sen de salaksın.
Sen zaten ayrı bir salaksın Suri. Sen var ya, sen gerçek bir salaksın. Adamlara artık küfür ismi koydum. O kadar ki hakaret ediyorum. Niye? Ederim abi. Ederim ben çünkü bak Suriye Arap merdivenden gelir ve onun ağzına ederim. Bak. Gel gel. Senin de ağzına eder. Dur dur dur. Lan salak, bir öldürmeyin, dur lan, tavaya geçeceğim, tavaya geçeceğim, bir dakika dur. Dur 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 dur. Yapma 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 yapma, şu tavayı alayım. Suri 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 dur Suri Suri anti Suri dur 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 anti Suri dur. Anti Suri anti Suri öldürmeyin be hayvanlar.
Red team victory.
Allah'ın salağı ya. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yanında çıkan videolarımıza tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Kanala abone olup tüm bildirimleri açarsanız tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Video beğenirseniz kütüphane modundan daha fazla gelecek. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay abi. Görüşürüz. Hastaydım, o yüzden video atamadım. Bay bay.